Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Kavala'dan ekonominiz etkilenir tehdidi. Değerli izleyenler, anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüsle siyasal ve askeri casusluk suçlarından yargılanan Osman Kavala, Avrupa Konseyi'nin Türkiye'ye yaptırımlarının ekonomiyi dolaylı olarak etkileyeceğini ifade ederek aba altından sopa gösterdi. Anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüsle siyasal ve askeri casusluk suçlarından yargılanan Osman Kavala, arkasına aldığı Avrupa'dan gelen açıklamalardan sonra yine konuştu. Independent Türkçe'den Mehmet Emin İlbeyli'nin sorularını yanıtlayan Kavala, Avrupa Konseyi'nin Türkiye'ye yaptırımlarının ekonomiyi dolaylı olarak etkileyeceğini ifade ederek aba altından sopa gösterdi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hakkındaki derhal serbest bırakılma kararını hatırlatarak Avrupa Konseyi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin değerlendirmesinden sonra ülkenin oy hakkının kısıtlanması, son aşamada üyeliğin askıya alınması gibi yaptırımlar uygulamaya başlayacak. Bunlar ülkede hukukun hakimiyetinin zedelendiğinin tescili anlamına geldiği için ekonomiyi dolaylı olarak etkileyecek yaptırımlar diyerek Türkiye'yi adeta tehdit eden Kavala, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kendisine hedef alan açıklamalarıyla ilgili de hükümet suçlu olduğum algısını canlı tutmak istiyor. Sanırım bu şekilde hükümete karşı yabancı güçlerle işbirliği yapanların cezalandırılacağı mesajı da verilmiş oluyor, herzelerini yumurtladı.